Şimdi sunumu yapmak üzere Veli Doğanay arkadaşımızı kürsüye davet ediyorum. Kürsüye davet ederken de kısaca kendisiyle ilgili, özgeçmişiyle ilgili bilgileri vermek istiyorum. 1973 yılı Geyve doğumlu. 1995 yılı Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Ekonometri bölümünden mezun. 2003-2007 yılları arasında uzman yardımcılığı görevinde bulunmuş Ankara Vergi Dairesi Başkanlığı'nda. 2007 yılında yeterlilik sınavını vererek gelir uzmanı olarak atanmış. Halen Gelir Dairesi Başkanlığı'nda elektronik ticaretin izlenmesi ve ödeme sistemleri müdürü olarak görev yapmakta. Veli Bey bizlere özel entegrasyon yöntemleriyle ilgili, yanlış ifade etmiyorum zannedersem, e-fatura ile alakalı bu konuyu verecek. Buyurun Sayın Veli Bey.
Değerli üstadlarım, sayın başkanlarım, değerli katılımcılar, hepinize saygılar sunuyorum. Benim ismim Veli Doğanay, Gelir İdaresi Başkanlığı Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Başkanlığımız bünyesinde yürütülen elektronik uygulamaların geliştirilmesinde aktif olarak görev almaktayım. Başkanımız sunumunda elektronik fatura uygulaması ile ilgili ana noktalara değindi. Hatta elektronik fatura uygulamasının kullanım yöntemlerinden portal yöntemiyle entegrasyon yönteminin ve özel entegrasyon yönteminin açıklamalarına değindi. Sunumunda portal yöntemiyle normal entegrasyon yönteminin bazı sıkıntılarından bahsetti. Şimdi tüm dünyadaki elektronik fatura gelişmeleri incelendiğinde dünyadaki gelişimin özel entegratörler, yani servis sağlayıcılar ya da bizim Türkçeleştirecek olursak elektronik fatura hizmet sağlayıcılar aracılığıyla yürütüldüğü görülmekte. Neden böyle bir yol tercih edildi? Neden Gelir İdaresi Başkanlığı tek merkezden tüm mükelleflerin ihtiyaçlarını karşılayan bir portal sunup da herkesi buraya kaydetmiyor? Bu çözüm olarak herkesin aklına gelen bir fikir, ancak bu çözümün teknik olarak bazı sıkıntıları var. Bir defa mükellefler büyüğü küçüğü çeşitli ölçeklerde, uluslararası mükellef ölçekte çalışan mükellefler var, kurumsal nitelikte çalışan mükellefler var, bireysel nitelikte çalışan mükellefler var. Mükellefler bu kadar çeşitli olduğu için bunların faturalaşma ihtiyaçları da çeşitli. Fatura ihtiyaçlarının çeşitli olması bunların çeşitli sektörlerde çalışıyor olmalarından kaynaklanıyor. Ve bu çeşitli sektörlerde kullanılması gerekiyor. Bu farklı faturalı bilgilerin taşınması da sistemin sürekli güncel olarak tutulması anlamına geliyor. Bizim Gelir İdaresi Başkanlığı olarak Türkiye sektörleri ve iş kolları kapsayan bir fatura modelini dinamik olarak gücü ayakta tutmamız teknik olarak mümkün değil. Bunu gerekli dinamizmi sağlayan uzmanlaşmış faturalaşma konusunda uzmanlaşmış kurumlar devretmemiz gerekiyordu. Bu nedenle 421 numaralı Vergi Kanunu Genel Tebliğ ile özel entegrasyon yönteminin yolu açıldı. Özel entegratörler, başkanımızın da belirttiği gibi faturalaşma konusunda uzmanlaşmış kurumlar. Bunların bazı standartları, bazı yeterlilikleri sağlaması gerekiyor ki mükelleflere bu hizmeti verebilsinler.
Öncelikle özel entegrasyon yöntemine de bir tanım yapacak olursak, faturalaşma konusunda uzmanlaşmış bir kurumun başka mükelleflerin de faturalarını göndermeye ve almaya kendi sistemini başkanlık sistemine entegre ederek hizmet vermesi. Özel entegratör de bu hizmeti veren kurum oluyor. Çok karıştırılan bir husus, entegrasyon, özel entegrasyon ayrımının ne olduğu. Entegrasyon yönteminde mükellef kendi sistemini başkanlık sistemine entegre ederek uygulamayı kullanıyor. Özel entegrasyon yönteminde de araya özel entegratör sistemi girdiği için fatura gönderme ve alma işlemini bu özel entegratör sisteminden gerçekleştiriyor. Şematize edecek olursak şu andaki faturalaşma, elektronik fatura uygulamasının işleyiş tarzını en tepede elektronik fatura portalını görüyoruz. Elektronik fatura portalında mükelleflere bizim sağladığımız arayüz vasıtasıyla fatura gönderme ve alma hizmeti veriliyor. Bu manuel bir hizmet. Burada posta kutusu gönderici birimler bizim sistemimizde tutuluyor. Mükellefler bize başvuru yaparak buna kaydoluyorlar. Ancak fatura düzenlemede manuel sistem olduğu için yavaş ve etkin olmayan bir sistem söz konusu. Bu elektronik fatura portalı her zaman söylediğimiz gibi küçük işletmelere tavsiye ediyoruz. Eğer bu portal yöntemini büyük işletmeler kullanmak düşünüyorsanız, başkanımızın da belirttiği gibi sıkıntı karşısında karşılaşmaları muhtemel bir durum. Entegrasyon yöntemi. Entegrasyon yönteminde mükellef kendi sistemlerini başkanlık sistemine entegre ederek elektronik fatura uygulamasını kullandıklarını söylemiştik. Entegrasyon yöntemini kullanmak için mükelleflerin başvuruların entegrasyon yöntemiyle yapmaları gerekiyor. Bir bilgi işlem sistem raporu düzenlemeleri gerekiyor. Bu bilgi işlem sistem raporunda sahip oldukları yazılım ve donanım yapısını, faturalaşma süreçlerini, iş güvenliklerini, kesintisiz hizmet sağlama noktalarını ve diğer elektronik fatura süreçleriyle ilgili her türlü ayrıntıyı değinmeleri gerekiyor. Artı entegrasyon yöntemini gerçekleştirmek için bir de yazılım geliştirmeleri gerekiyor. Bu yazılımı gerçekleştirmeleri için mükelleflerin bir yıllık bir süresi var. Ancak zorunluluk kapsamında olan mükelleflerin tebliğ 1 Ocak 2014 tarihine kadar bu yazılımı geliştirme zorunlulukları var. Hazırlıklarını yapan mükellefler bu entegrasyon yöntemini kullanmak için başkanlığımıza başvuru yaparak bitirdiklerine dair bize bir mesaj atıyorlar. Biz sistemimizdeki logları tarayarak mükellefin entegrasyon yöntemini başarıyla kullanıp kullanamayacağına dair logları kontrol ediyoruz. Ve eğer mükellef başarılıysa yazı ile entegratör izni kendilerine veriyoruz. Bu yazımız tarihi itibariyle de canlı ortamda gerçek faturaları düzenleyip almaya başlıyorlar. Özel entegratör yönteminde ise aracı bir kurumun araya girdiğini söylemiştik. Şimdi bu konu hakkında ayrıntılı açıklamalarda bulunacağız. Ancak özel entegrasyon yöntemini açıklamadan evvel özel entegrasyon yönteminin bazı avantajları var. Bu avantajlar diğer iki kullanım yöntemine göre ortaya çıkıyor. Bu avantajların neler olduğuna kısaca bakacak olursak, Öncelikle entegrasyon yöntemini seçen mükelleflerin 7/24 bir sistem çalıştırma ve bunu ayakta tutma zorunluluğu var. Dolayısıyla bu zor bir işlem, pahalı bir işlem, ilave personel çalıştırması gereken bir işlem. Mükellefler entegrasyon yöntemini seçerek bu işlemi, yani sistemi çalıştırma ve ayakta tutma işini özel entegratöre yüklemiş oluyorlar. Artı mükellef özel entegratörü seçerek mevcut donanımlarına ilave donanım satın alma ihtiyacı sırf faturalama için gerekmiyor. Donanım ihtiyaçları gerek saklama yönünde olsun, gerekse olsun, işlemleri de özel entegratöre yaptırıyorlar. Bir diğer avantajı, herhangi bir yazılım geliştirmek zorunda bulunmuyorlar. Çünkü yazılım da özel entegratör tarafından mükellefin kendisine sağlanıyor. Bir avantaj, ilave bilgisayar mühendisi ya bilişim personeli çalışmak zorunda kalmıyorlar. Çünkü olarak bu bilişim personeli çalışma hizmetini de yazılım donanım açısından özel entegratörün kendinden alıyorlar. En önemli noktalardan birisi kesintisiz iş sürekliliğini sağlama olayı. Bunu da özel entegratör sağladığı için mükellefe bu sağlama zorunluluğu ortaya çıkmıyor. Bir avantaj, herhangi bir doğal afet ya da herhangi bir sebep ortaya çıktığında faturalama sürecinin kesintiye uğraması durumunda bir alternatif felaketten kurtarma merkezi kurma zorunluluğu bulunmuyor. Özel entegratörler bu hizmeti kendileri sağlıyorlar. Bir diğer avantaj, mükellefin sertifika alma, test yapma, rapor hazırlama, bildirim yapma zorunluluğu ortaya çıkmıyor. Bu sonrasında mükellefler özel entegratörler kendileri faydalanarak sağlamış oluyorlar. 421 numaralı tebliğ getirilen bir yeni başkanımız elektronik fatura saklama hizmeti. Özel entegratörler aynı zamanda saklama hizmeti de verebilen kurumlar. Bunu başkanlığımıza bir dilekçeyle başvuru yaparak yapılarında herhangi bir işleyi yapmadan bir test yaparak bu saklama yetkisini alabiliyor. Dolayısıyla mükellefler saklama işlemlerini de özel entegratör veya saklamacı kuruluşlara yaptırabiliyorlar. Elektronik ortamın en önemli sorunu elektronik ortamda güvenliğin sağlanması. Aslında elektronik ortam dediğimizde güvenlik her şey demek. Biz üst düzeyde, en üst düzeyde bir güvenlik sisteminin kurulmasını özel entegratörün kendisine zorunlu tuttuk. Bunlar da bu sistemi gerek standartlara bağlı kalarak gerekse bizim yapacağımız denetimlere hazır olarak kurdular ve kurumlar çalışan kurum var. Bir diğer avantaj, biz sadece elektronik fatura üzerine konuşuyoruz ama ticari hayatta kullanılan sipariş, teslim, alındı gibi ya da haberleşme belgeleri gibi bazı ticari nitelikteki belgelerin de özel entegratör sisteminden faydalanılarak taraflara iletilmesi söz konusu. Bu böyle bir avantajdan da yararlanmaları özel entegratöre geçiş yaptıklarında ortaya çıkıyor. Bizim geçtiğimiz ay GİB sitesinde ve elektronik fatura sitesinde yayınladığımız yeni bir uygulama var. Elektronik arşiv uygulaması diyoruz biz uygulamaya. Elektronik arşiv uygulamasında Nihai tüketicilere ve elektronik fatura uygulamasına henüz kayıtlı olmayanlara fatura düzenlenmesini sağlayan bir uygulama. Nihai tüketicilere de bu uygulamayla elektronik faturanın önü açılmış olacak. Şu anda tebliğ taslak niteliğinde kamuoyundan geri beslemelerin, feedbacklerin alınması bekleniyor. Önümüzdeki günlerde ya da önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu tebliğin yasalaştığı, mevzuata girdiğini göreceğiz. Elektronik uygulama, arşiv uygulaması taşıdığı bu nitelik itibariyle elektronik fatura uygulamasının çok daha üzerinde bir fatura sayısına sahip. Böyle bir imkanı açtığımızda tasarruf olarak gerçek değerlerin ortaya çıktığını göreceğiz. Şu anda elektronik fatura kayıt sistemi dediğimiz telekomünikasyon sektöründeki 5 firmanın kullandığı sistemi özet olarak ifade edecek olursak tüm mükelleflerin kullanımına açmış olacağız elektronik arşiv uygulamasıyla. Tabii bu uygulamayı kurmak ve işletmek pahalı bir gerektiriyor. Biz başkanlık olarak tebliğde yaptığımız düzenlemelerde, daha doğrusu taslakta yaptığımız düzenlemelerde bu hizmetin de özel entegratör üzerinden alınmasının önünü açıyoruz. İnşallah yasalaştığında arşiv uygulamasına da geçtiğimizde elektronik faturanın bir diğer önemli tarafı olan B2C dediğimiz nihai tüketicilere de düzenlendiğini göreceğiz. Özel entegratörler ile mükellef nasıl bir ilişki içerisinde bulunacak ya da özel entegratör mükellefe nasıl bir hizmet verecek? Şimdi teknik olarak bunu bir kısaca değinecek olursak, özel entegratörlerin mükelleflere ile aralarındaki bağlantıyı bir web tabanlı yazılımlarla, iki ERP sistemlerinin entegrasyonuyla ya da diğer yöntemler diyeceğimiz üçüncü yöntemlerle yapacaklar. Burada ERP dediğimiz tanım mükellefin yazılım ve donanım yapısıdır ya da elektronik ortamda tuttuğu bilgilerin bulunduğu yerdir. Yani kendi sistemidir. Öncelikle web tabanlı yazılımları inceleyecek olursak, web tabanlı yazılımlar bizim elektronik fatura portalı gibi özel entegratörün müşterisine sunduğu bir portal. Burada anlaşma yaptığı müşterisine bir şifre ve kullanıcı adı veriyor. Mükellef bu şifre ve kullanıcı adıyla özel entegratörün portalına giriyor. Orada sunduğu araçlarla elektronik faturasını düzenleyip gelir idaresi üzerinden alıcıya gönderebiliyor. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. ERP sistemleri ise daha kompleks bir bağlantı modeli. Fakat büyük işletmelerin daha çok kullandığı bir model. ERP sistemleri farklı kanallarda, farklı şehirlerde ve farklı lokasyonlarda bulunan bilgi işlem sistemlerinin tek noktadan özel entegratörün sistemine entegre olmasını ifade ediyor. Yani mükellef mevcut iş akışını hiç değiştirmeden otomatik olarak fatura bilgilerinin özel entegratöre aktarılmasını ifade ediyor. Tabii ERP çözümü diğer yöntemlere göre biraz daha pahalı ve zahmetli bir çözüm olduğunu ifade etmemiz gerekiyor.
Tamam be.
ERP entegrasyonunda karşılaşılan önemli bir durum. Çünkü mükellefler çeşitli muhasebe yazılımları kullandığı için örneğin A, B, C, X, Y, Z firmalarına ait ticari muhasebe yazılımları kullanıyorlar. Bu muhasebe yazılımlarının hepsinden farklı türde ya da farklı yapıda fatura bilgileri oluşuyor. Özel entegratör burada bu farklı bilgileri format dönüşümü dediğimiz ana işlevini yerine getirerek UBL standardındaki faturaya çeviriyor. Bu faturayı da Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden alıcıya iletiyor. Bu akışta da farklı yazılımların Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden alıcıya iletildiğini görüyoruz. 424 numaralı tebliğ ile getirilen bir yenilik var. Bu da devrim niteliğinde yapılan bir yenilik. Bugüne kadar her mükellef kendi faturasını kendi imzalardı. Fakat elektronik ortamda karşımıza çıkan bir zorunluluk, her mükellefin kendi faturasını bizzat kendi imzalaması sistemleri hız olarak çok düşürüyor. Bu nedenle dünyada ve Avrupa Birliği'nde uygulanan servis sağlayıcının imzanın da geçerli kabul edilmesiyle sistemlerin hız kazandırılması gerekiyor. Biz de bu paralelde 424 numaralı ile eğer mükellef özel entegratör anlaşırsa özel entegratörün mali mührünü kendi faturaları üzerinde kullanmasının önünü açtık. Böylelikle elektronik faturanın önünde teknik olarak bariyer olarak görülen bir husus giderilmiş oldu. Artık özel entegratörler sahip oldukları mükellefin faturalarını imzalayarak toplu halde gönderme imkanına da kavuşmuş oldular. Tabii bunun için özel entegratörle mükelleflerin aralarında yapacakları sözleşmelerde faturasının özellikle özel entegratörün mali mührüyle imzalanıp gönderilmesine izin vermesi gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Özel entegratörün format dönüşümü yaptığını söylemiştik. Şimdi teknik olarak bakacak olursak bir işletme tedarikçilerinden farklı farklı formatlarda Word, Excel, Text, XML, daha farklı formatlarda faturasını özel entegratör UBL formatına çevirmekte. UBL formatında bir ders üzerinden alıcıya iletmekte. Tersinden bakacak olursak Gelir İdaresi üzerinden UBL formatında gelen ya da UBL standartında gelen bir fatura ise mükellefin sistemine kolay adapte edilebilmesi açısından hangi formatta ihtiyaç duyuyorsa o formata çevrilip mükellefe sunuluyor. Yani bunlar UBL formatını tekrar işlenebilir XML formatlarına, text formatlarına ya da Excel formunda eğer isteniyorsa bu şekilde fatura bilgilerinin oluşturularak muhasebe sistemlerine otomatikman aktarılmasını sağlıyor. Tabii bu şekilde görülen bir de elektronik arşivleme kısmı var. Burada özel entegratörün aynı zamanda elektronik fatura saklama kuruluşu olabileceğini söylemiştik. Bunun için özel entegrasyon şartlarının dışında farklı şartlara gerek yok. Aynı standartlar ya da özel entegratör için kurulan yapı saklamacı kuruluş olmak için de yeterli.
Özel entegratörler nasıl yetki alıyorlar? Öncelikle normal bir entegrasyon gibi bize başvuru yapıyor. Çok ayrıntılı şekilde bir BIST raporu düzenliyor. Bizim istediğimiz sertifikasyonlar var. İlerleyen slaytlarda bu sertifikasyonlara değineceğiz. Bu sertifikasyonlara sağlaması gerekiyor. Artı kendi oluşturduğu ve bize entegre ettiği yazılımın çoklu şekilde mükelleflerin belgelerini ve bilgilerini alıp taşıyıp işleyecek ya da bunu UBL standardına gelir idaresinde iletip UBL standardı gelir idaresinden alıp tekrar dağıtacak şekilde yapıyı kurması gerekiyor. Bunun için bir test süreci var. Bu test süreci otomatik bir süreç. Bu süreci tamamladıkları takdirde özel entegratörler yetki alıyorlar. Bizim özel entegratör için koyduğumuz koşullar 421 numaralı tebliğde özel entegrasyon kılavuzunda yazılı. Mükelleflerin Başkanlığı'nın özel entegratör sisteminde gerek dokümantasyon üzerinden gerekse yerinde inceleme yaparak denetim yapma yetkisi tebliğde getirildi. Ve mükelleflerin bu yetkiyi almadan önce bize bir yıllık süreleri içerisinde istenen yapıyı kurmuş olmaları gerekiyor. Bu yapı kurulduğu takdirde yazıyla başkanlığımızdan izin alıp biz de onları sitemizde yayınlıyoruz. Sertifikasyonlar meselesi, şimdi özel entegrasyon yönteminde hizmet verecek özel entegratörlerin uymaları gereken en önemli kurallardan bir tanesi de sertifikasyonları sağlamaları. Nedir bu sertifikasyonlar? 4 tane ana sertifikasyon var. Bunlardan ISO 22301 dediğimiz iş güvenliğini, uluslararası iş sürekliliğini sağlama standartı. Bu kesintisiz faturalaşma hizmeti vermenin ön koşulu. Bu standart ülkemizde verilmiyor. Yabancı ülkelerden bu standarta başvurup alıyorlar. Uluslararası uzmanlar gelip burada özel entegratörün sistemlerini denetliyor ve bu standarda uygunluk açısından yeterli görüyorsa eğer bu belgeyi kendilerine veriyorlar. Bu belge alınması zor ve pahalı bir belge ve belli bir süreç gerektiriyor ve bu uzmanlık gerektiriyor. Ülkemizde bu standardı TSG önümüzdeki dönemlerde verecektir ancak şu anda hazır olmadığı için bizim de bu standarda, bu hizmet açısından, özel entegrasyon hizmeti açısından ihtiyaç duyduğumuz için bu standart temel standart olarak ortaya çıktı. Bir diğer standart bilgi güvenliği standardı ISO 27001. Bu bilgi güvenliği standardı mükelleflerin bilgi gizliliğini koruyarak ya da mükelleflerin hukuklarını koruyarak hizmet vermesini sağlayan bir standart. Sistemi içerisinde gerekli yetkilendirmelerin yapılmış olması, bilgilerin ne düzeyde paylaşıldığı ya da paylaşılmadığı noktalarında yeterli olup olmadığını ortaya çıkaran bir standart. Mükellef 27001 standartını aldığında bilgi işlem sisteminin güvenli olduğu kabul edilebiliyor. Uluslararası ISO 27001 ya da TS ISO 27001 standartını alan mükellefler bilginin güvenliğini sağlama konusunda yeterli kabul ediliyor.
Bir diğer standart ISO 20000 Bilgi Teknolojileri Hizmet Yönetimi Belgesi. Bu belge bilgi teknolojilerinde hizmet veren kurumların bu hizmeti belli bir kalitede ve belli bir düzeyde verdiğini ispat eden belge. Bunun için de bu belgeyi almak gerekiyor. Yani faturalama hizmetinin belli bir kalitede verilmesinin sağlanması açısından ISO 20000 belgesi de şart koşuldu. Bir diğer standart özel entegratör sisteminin ITIL uyumlu olması, Information Technology Infrastructure Library dediğimiz bilgi teknolojileri kütüphane altyapısında yazılmış standartları karşılamış olması, artı ITIL uyumlu, ITIL uyumlu, ATIL sertifikalı personel çalıştırmış olması gerekiyor. Ve böylelikle kaliteli hizmet vermesi açısından önemli bir standardı sağlamaları gerekiyor. Bir standart bizim mali mühür ve değerli raporu dediğimiz bir rapor daha var. Özel entegratörlerin faturaları imzaları noktasında uluslararası standartları, ulusal standartlara uygunluğu açısından TÜBİTAK'a verilmiş olan bir yetki. TÜBİTAK özel entegratör olacak kurumun sistemleri ve imzalama süreçlerini inceleyerek uygunluğunu gösterir bir rapor yayınlıyor. Özel entegratörün bu raporu alması zorunlu. Tabii başta bahsetmiştik. Sadece 22301 standardının alınması yeterli değil. Bu 22301 standardını sağlayan önemli bir husus da felaket kurtarma merkezi oluşması. Bu felaket kurtarma merkezi de lokasyonlarda kurulması gerekiyor. Örneğin İstanbul'da çalışan bir özel entegratörün felaket kurtarma merkezini farklı bir ilde kurması gerekiyor. Eğer deprem, sel, tehditlerin ya da tehditlerin ortaya çıkması durumunda saatler mertebesinde bir sürede felaket kurtarma merkezini olması gerekiyor. Kesintisiz bir hizmet gerektirdiği için kabul edilebilir bir süre ancak saatlerle ifade edilebilir olması gerekiyor. Aynı zamanda özel entegratörün hizmet verirken iş etki analizi uygulaması gerekiyor. Önleyici kontrolleri yapmış olması gerekiyor. Acil eylem planlarının olması gerekiyor. Biz bunları bilgi işlem sistem raporunda olsun, yerinde yaptığımız incelemelerde olsun, biz özel entegratörden bu şartları yerine getirmesini arıyoruz. Bu şartları yerine getiren özel entegratörler bizden yetki alıyor. Şu anda 17 tane özel entegratör yayınladık. Bunlardan 7 tanesi saklamacı kuruluş olarak izni başvuru yaptılar. Çalışan özel entegratörler de var. Önümüzdeki dönemde servis sağlayıcılığını bilmek için ülkemizde yeteri kadar özel entegratörün yeteri kadar mükellefe hizmet vermesi bekleniyor. Bunun için özel entegratörler mükelleflere verecekleri hizmetin kalitesi açısından ve başkanlığımızın sağladığı nitelikler açısından kaçınılmaz bir elektronik faturaların kaçınılmaz bir aktör olarak ortaya çıkıyor. Bu iş hızlı geçtiği için tekrar edecek olursak, mükellef elektronik fatura uygulamasına elektronik ortamda başvuru yapıyor. Bu başvuru dakikalar içerisinde gerçekleşiyor. Başvuru yaparken uygulamayı özel entegrasyon yöntemiyle kullanacağını elektronik ortamda iletiyor.
Daha sonra özel entegratör kendisine başvuru yapan mükellefin bilgilerini elektronik ortamda bize aktarıyor. Biz mükellefin durumunu inceleyerek özel entegratöre bir onay veriyoruz. Bu onaydan sonra özel entegratör üzerinden canlı ortamda gerçek faturaları gönderip almaya başlıyor. Özel entegratör sistemine nasıl geçilecek? Elektronik ortamda başvuruyla özel entegratör sistemine bizzat seçerek geçebiliyorlar mükellefler. Mevcut portal kullanıcıları da hiçbir şey yapmadan direkt özel entegratöre başvuru yaparak, onunla anlaşma yaparak özel entegratöre geçiş yapabiliyorlar. Daha önce entegrasyon izni almış mükellefler ya da entegrasyon çalışmasını halen devam ettiren mükellefler de özel entegratöre müracaat ederek özel entegratöre geçiş yapabiliyorlar. Bunun için bize bir yazılı dilekçe atmaları gerekiyor. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum.
Veli Bey'e değerli sunumları için çok teşekkür ediyoruz. Eğer uygun görürseniz bir yarım saat kadar ara vermek istiyoruz. Yarım saat sonra tekrar görüşmek üzere. Eğer sorusu olacak meslektaşlarımızın sorunu yazılı olarak gönderirse isim, ad, soyad belirterek teşekkür ediyoruz.